Hadi bakalım. Sabah ya bana dil çıkartıyor, görüyor musun? Hmm. <laughs> Sana hmm. Hoppa. Hı hı, top. Zeynep dil çıkartmıyorsun. Hmm. <laughs> Zeynep. Hmm. Çık anneciğim çık. Zeynep. Hmm. Çık anneciğim, değer sana yoksa. Gel anneciğim ya. Zeynep dur, kardeş gelsin. Hoppa. Çok güzel. Gel. Ayakkabın mı çıktı? Zeynep gidelim mi?
Bir şey diyeceğim.
Hayır, salıncağa binmek yok. Kardeş bindi artık.
Beni kovala, beni kovala, bırak ya.
Hadi ya ama kardeş var, dur kayma kardeşin ayakları.
Miraç.
Kardeşin.
Bırak ya. Bırak ya. Aslında gel, gel beni kovala.
Zeynep hadi anneciğim. Miraç gidelim mi? Miraç. Ne anneciğim? Evet kardeşin çoğu şey ayakkabısı çıkmış. İstemiyor. Çamur olmuş. Bir şey olmaz, giy ayakkabını hadi. Miraç hadi gidelim. Gidelim anneciğim hadi.
Ben, ben fark edeceğim.
Daha güzel parka gidelim hadi.
Anam benim tuvaletim.
Hadi Zeynep bin buraya gidelim kızım bin.
Anne bu anne.
Bin arabana.
A V M tuvalet.